Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başarılı oyuncu Sinem Ünsal'ın hayat hikayesini anlatacağım. Peki, Sinem Ünsal kimdir? Nasıl ünlü oldu? Hangi yapımlarda rol aldı? Gelin tüm detaylara birlikte bakalım. Sinem Ünsal'ın hayatı ve eğitimi. Sinem Ünsal, 21 Haziran 1993 tarihinde İzmir'de doğdu. Aslen Azerbaycan ve Çerkes kökenlidir. Üniversite eğitimini Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde tamamladı. Burada karşılaştırmalı edebiyat bölümünden mezun oldu. Oyunculuğa olan ilgisini fark edince tiyatro ve dizi sektörüne adım atmak için eğitimler aldı. Oyunculuk kariyerinin başlangıcı. Sinem Ünsal 2017 yılında ekranlara adım attı. İlk olarak Çoban Yıldızı dizisinde rol aldı. Ancak asıl çıkışını Kızım dizisinde canlandırdığı Sevgi karakteriyle yaptı. Buradaki performansı onu izleyicilerin gözünde tanınan bir yüz haline getirdi. Büyük çıkışı Mucize Doktor. Sinem Ünsal'ın en büyük çıkışı 2019 yılında Mucize Doktor dizisiyle oldu. Bu dizide Nazlı karakterini canlandırdı ve büyük beğeni topladı. Mucize Doktor, Türkiye'de ve yurt dışında büyük ilgi gördü. Sinem Ünsal buradaki performansıyla kariyerinde zirveye çıktı ve geniş bir hayran kitlesi kazandı. Mucize Doktor sonrası kariyeri. Mucize Doktor'un ardından birçok projede yer aldı. Elbet Bir Gün ve Gizli Saklı gibi dizilerde başrol oynadı.
Elbet bir günün başlamasına son bir saat.
Tiyatro sahnesinde de kendini göstermeye devam etti.
Aydınlık Evler'le 6 Ağustos'ta, 8 Ağustos'ta bekliyoruz.
Antalya Açık Hava'da, Bodrum Antik Tiyatro'da görüşmek üzere.
Sinem Ünsal şu anda kariyerine hem televizyon hem de tiyatro alanında devam ediyor. Uzak Şehir dizisindeki başarılı performansı ve samimi kişiliğiyle büyük bir hayran kitlesine sahip. Sinem Ünsal'ın hayatına giren erkekler ise Kıvanç Kılıç, Halit Özgür Sarı ve Berk Cankat. İşte Sinem Ünsal'ın başarılarla dolu kariyer yolculuğu. Sizce en iyi performansını hangi projede sergiledi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.